Selam. Ben geldim. Nasılsınız? Evet arkadaşlar. Şimdi bugün bugün ne yapacağımı hemen söyleyeyim. Çünkü aranızda çok sabırsız şahsiyetler var. Bu konu hakkında da konuşacağım şimdi birazdan. Haberiniz olsun, ona göre izleyin. İşinize gelmiyorsa izlemeyebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi öncelikle arkadaşlar yine burçlar serisine devam ediyoruz. Burçlar serisine ilginizi sevdim. Ben de ilgi duyduğunuz alana yönelmek istiyorum. Öncelikle arkadaşlar. Bu arada bir yandan da masamı dizayn ediyorum. Şu gördüğünüz masa arkadaşlar, masa dizaynı hiçbir videoda, hiçbir videoda aynı değil aslında. Bilmiyorum bunu fark ettiniz mi? Detayları insanlar sever. Bu yüzden birçok detay ekliyorum ben. Bu size karmaşık gelebilir. Bu sizin yapınızla alakalı arkadaşlar. Fakat aslında seviyorsunuz. Haberin, yani farkında değilsiniz bu konunun. Ee, evet bakın bugün alfabe e, stamplarımı böyle baskı basıyorsun bunları. Böyle makine yazıyormuş, daktilo yazıyormuş gibi oluyor arkadaşlar. Bunları ekledim. E, detay olarak tütsümün yerini değiştirdim. Şöyle tütsü, selenit taşım, ondan sonra gözüm taşlarımı aldım. E, buralara ekledim arkadaşlar. Yine mumlarımızı yaktık. Biblolarımız duruyor. Kimini ben yaptım, kimini aldım. Evet arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burçlar. Koç, boğa, ikizler, yengeç. Ve içerisinde on beş tane kart var arkadaşlar. Bir tane enerjinize bakacağız. Bir tane Lenormand bakacağız. Ondan sonra kalanları kompleye tavsiye ve çok önemli tavsiyeler. Melek kartları var. Cadı kartlarım var. İşte ışık kartlarım var. Yıldız tozu kartlarım var. Birçok kart var arkadaşlar. Ben çok keyifli olacağına eminim. Çok ufuk açıcı olacağına da eminim. Evet. Masamı da dizayn ettim sizin için yeniden. Ee, bu aşamadan sonra size söyleyeceğim bir şeyler var arkadaşlar. Özellikle geçmiş videolarda yaptığınız yorumlara istinaden şöyle bir oturayım. Şimdi arkadaşlar ben sizin için on iki tane özel kart seçiyorum buradan. Ve bu kartları anlatıyorum. Bana videonun yarısı entry ile geçti diyorsunuz. Intro ile geçti diyorsunuz. Ben size seçtiğim kartları anlatıyorum. Kısaca sizden bahsediyorum. Ayrıca yapacaklarımdan bahsediyorum. Yani benim ne yapacağımı bilmeden siz videoyu nasıl anlamayı düşünüyorsunuz? Bu arada arkadaşlar yeterli sabrınız yoksa bu tarz videolarda ne işiniz var? Bu tarz videolar nefsinizi, sabrınızı güçlendiren videolar aslında. Ufuk açıcı videolar. Sabretmeyi bilmeyen biri buralarda ne arıyor? Demek ki sabra ihtiyacınız var. Ben niye sabırsızım diye bir düşünün.
Bu sizin eksikliğiniz, düzeltmeniz gereken bir nokta olabilir. Ben neye dayanamıyorum? Bunları bir düşünün arkadaşlar. Yahu kart seçmişim on iki tane burcu özel. Hangi videoda? Ha, kim yapıyor bunu? Kim yapıyor? Tasarımlarından bahsediyorum. Sanatsal yetenekleriniz, e, sanatsal bakış açınızı bir yandan geliştirmeye çalışıyorum. İçindeki illüstrasyonları gösteriyorum, dizaynını gösteriyorum, karakterinizi anlatıyorum. Siz bana konuya gir, hadi başla, anlat yoruma, bilmem ne. Hani, hani şeyiniz de, üslubunuz da çirkin. Üslubunuz çirkin. Benim kim olduğumu bilmiyorsunuz. Ben size burada ufuk açıcı bilgiler paylaşmaya çalışıyorum. Yardımcı olmaya çalışıyorum. Beraber moralimizi düzeltelim istiyorum. Renkli bir ortam yaratıyorum. Siz hadi başla yoruma bilmem ne. Dayanamıyorsanız, istemiyorsanız, içinizden gelmiyorsa zaten burada durmayın. Zaten burada durmayın. Benim sizin yorumunuzu anlatmamın ne önemi var ki siz beni, beni umursamıyorsanız? Benim dediklerimi umursamıyorsanız kalan kısmını niye umursuyorsunuz arkadaşlar? Bunu anlamıyorum yani gerçekten. Bir başka konuda ben işte evlendim, ben boşandım, hiç alakası yok. İşte ben acı çekiyorum. Arkadaşlar ben çoğunluğun bana ulaşan, benim enerjimle bütünleşen, ki bakın şunu da söylemek istiyorum. Niyete dahil olabilmek için gerçekten alma verme dengesi çok önemli. Siz kanala abone olup benim yorumumu dinlerseniz kendinizden daha çok bir şeyler bulacaksınız. Ben öyle yapıyorum mesela genelde. Sevdiğim yorumcuları abone oluyorum. O şekilde dinley- dinlemeye devam ediyorum. Sevdiğim yorumcuları seçiyorum. Bana uygun, kafama uygun kişileri seçiyorum. Enerjimin uyuştuğu kişileri seçiyorum. Herkesi dinlemiyorum. Konuşma tarzını beğenmediğim kişileri dinlemiyorum. Ee, bir takım kendinden hikayeler anlatan kişileri dinlemiyorum. Ama dinlemek istiyorsanız, hadi tamam birkaç kere dinlediniz, abone olmadınız ama keyif aldınız. O an keyif aldığınız an abone olun bari. Bir sonrakilerde daha çok senkronize olun. Anlatabiliyor muyum? Enerjinin uyuşması ve onu karşılıklı hissetmemiz önemli. Benimle uyuşanların bilgisi geliyor demek ki. Sizinki gelmiyor diye düşünmeyin zaten. İçerisinden bakın size şu, şurada bir tane kehanet, bir tane şey var. Enerjiniz var. Kalanı tavsiye zaten arkadaşlar. Uysun uymasın. Ben zaten ilişki özelinde yapmıyorum.
Buradaki tavsiyeleri alın. Yapıcı bir bakış açısıyla bakarsanız gerçekten almak istediğiniz mesajları alırsınız. O yüzden ay dur bana uyacak mı, yok bilmem ne olacak mı diye düşünürseniz zaten burada işiniz yok. Siz bana ne uyabilir, ben kendim için ne alabilirim diye düşünün arkadaşlar. Benim böyle şeylerim, yatkınlıklarım olabilir mi? Siz kimi zaman farkında olma, olamayabiliyorsunuz. Bende de oluyor bu. Tavırlarımın farkında olamıyorum. Belki de şu an çok sesli, yüksek konuşuyorum mesela. Hani şu an aklıma geldi. Hani sinirlendim. Düşününce o yorumları insan hoş hissetmiyor kendini. Öncelikle niyete dahil olabilmek için istiyorsanız gerçekten bakın kalbinizden geçiyorsa abone olun. Beni sevdiyseniz abone olun. Bu şekilde daha çok enerjilerimiz, enerjilerimiz bütünleşecektir. Akabinde ben sizin istediğiniz şekilde zaten burada bayağı tatmin edici bir şekilde yorumlarımı paylaşıyor olacağım. Benim de enerjimi yenilemem ve biriktirmem için tabii ki de birkaç güne, belki daha fazla zamana ihtiyacım olacaktır. Bunu da açıklama kısmına da yazdım. Kanalımın açıklama kısmına yazdım arkadaşlar. Şimdi bunu, şu konuşmayı arkadaşlar her video belki ayrı ayrı yaparım, belki birlikte yaparım, bilmiyorum, şunu şu dört tane seçtim ama e, zamana bağlı vesaire. Şimdi bunu keseceğim. Her videonun başına ekleyeceğim arkadaşlar. Ayrı ayrı burçlar yaparsam. Çünkü sanırım ayrı ayrı yapacağım. Çünkü bayağı çok. Ansiklopedi gibi. Küçük kitap, kitapçık gibi oldu hepsi. Evet arkadaşlar. Başlıyoruz. Selam arkadaşlar. Nerede kaldık? Aslan burçlarında kaldık. Aslan burçları burada mısınız? Ben geldim. Bakın. Aslan. Ee, ortam güzel. Kendimi de uygun hissediyorum. O yüzden açılım için uygun hissediyorum. O yüzden arkadaşlar aslan burçlarıyla devam ediyorum. Ee, edebildiğim kadar edeceğim. Ee, yani dayanabildiğim kadar dayanacağım. <laughs> Sadece aslan burçları için değil tabii bu yorumum. Evet aslanlar, başlıyoruz. Ee, evet şöyle. Dört dört gidiyoruz işte arkadaşlar. Yavaş yavaş. Ee, şey. Bu arada sigara içmiyorum. Çakmak mumları yakmak için kullanıyorum. Fakat şey alacağım. Böyle uzun saplı alacağım. O daha iyi. Evet arkadaşlar. Çok fazla uzatmayalım. Aslan burçları başlıyoruz. Aslan burçları için neler oluyor? Bakalım arkadaşlar. Whip. Kırbaç çıktı arkadaşlar.
<coughs> Arkadaşlar ne oluyor ya? Allah Allah. Tövbe. Çatışma. Aa. Arkadaşlar şimdi gerçekten enteresan şeyler oluyor burada. Ee, o yüzden ben bunu sorgulamak durumundayım. Herhangi bir tarot kartı seçeceğim ve onun bize destek olmasını isteyeceğim arkadaşlar. Çünkü e, kırbaç dominasyon, agresyon, e, agresyon, e, cezalandırma, e, baskınlık, otorite kurma anlamlarına geliyor arkadaşlar. Neler oluyor arkadaşlar yani? Ee, ki kartlarımın enerjisini temizleyeceğim. Şöyle bir, bir de kendi enerjimi bir temizlemem gerekiyor galiba. Şöyle bir üstünden geçireyim. Bir yandan da yanmaya devam etsin. Arkadaşlar kusura bakmayın, biraz beklemem lazım. Şimdi arkadaşlar çatışma var. Burada dominasyon, agresyon, üste çıkma, baskılama gibi bir durum var buradaki. Ve burada görünen, burada bunu yorumlayacak olursam arkadaşlar Alaaddin'in şeyi bu. Alaaddin sihirli halısında geziyor yani. Burada burada bir V I P çıkmış. Hayatınızda esmer bir adam falan olabilir ya da kadın olabilir arkadaşlar. Bu esmer adam ya da kadın dominant biri olabilir arkadaşlar. Yani sizinle aslında benzer özellikle, e, özellikle ego çatıştırıyor. E, bu, bu konuyla ilgili tarotun, tarotun benim ilk destemdir. Benim için çok özeldir. Tarotun arkadaşlar bize rehberlik etmesini istiyorum. Enerjimi temizlediğimi düşünüyorum. Evet arkadaşlar. Kader çarkı diyor. <laughs> Ay şaka gibi, gerçekten inanamıyorum ya. Ya ben böyle bir şey görmedim. Kupa ikilisi çıktı arkadaşlar. Aslında e, gerek var mı şu anda pek bilemedim ama. Bir dakika arkadaşlar. E, bir tane daha alasım geldi. Bir tane daha alalım.
Zaten çatışmaya da alacağım. Evet arkadaşlar. E, bu bir aşk hikayesi. Öncelikle onu söyleyeyim. Sizin birlikte olduğunuz kişi yani. Bakın burada anlaşma, sözleşme var. Belki de evlisiniz bu kişiyle. Evlilikte bir takım domina, domine edici hareketler başlamış olabilir, olacak olabilir. Çünkü bir savaş gibi bir durum e, sezinliyorum burada. Sen haklısın, hayır ben haklıyım. Ego konuşturmaca, üste çıkmaca, birazcık şiddete yönelme karşılıklı, işte cam baca fırlatmak gibi e, durumlar e, kaderinizde yaşanacak olabilir arkadaşlar. Bu kişi e, böyle durumlar içerisinde olabilirsiniz. Bir dakika, kapı çaldı. Hatta arkadaşlar şu an çatışma çıktı enerjinizde. Şu anın enerjisine baktığımız için enerjinizde çatışma çıktı. Fikir ayrılıkları, ters düşmeler. Bunun sonucunda yaşanan gerginlikler çıktı arkadaşlar. Yani bu şu anda olan bir şey olabilir, durum olabilir. Yani enerjiniz bu, enerjinizi sorgulamayacağım. Fakat bu sizin hayatınızdaki biri ve bu bir aşk hikayesi. Onu söyleyebiliriz arkadaşlar. Daha fazla sorgulamayacağım. Bu kişi kaderinizdeki bir kişiymiş. Böyle durumlar kaderinizde yaşanması gereken durumlarmış ee, diye söyleyebiliriz arkadaşlar. Baksanıza yani. Ama kaderinizi değiştirmek sizin elinizde. O konuda ben şu anda bir yönelim tavsiyesi e, vesaire vermeyeceğim. Evet arkadaşlar, durumunuz bu şekilde görünüyor. Şöyle şunları kaldırayım ve devam edelim güzel tavsiye kartlarımızla. Ki buradakiler size yol gösterecektir eminim. Böyle bir şeye tavsiye kartlarımız, bakalım ne diyecek arkadaşlar. Evet aslan burçları. Dark Moon çıktı. Bakın işte burada güzel güzel tavsiyelerimiz size gelecek. Asla morali bozmak yok. Açık mı kamera? <laughs> Yine mikrofon takmadım. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle bir takayım ama. Evet. Dark Moon çıktı. Ara ver. Pause and rest. You deserve it diyor. Yani arkadaşlar ara ver, e, dinlen. Sen bunu hak ediyorsun diyor. Yani bu çatışmanın içerisinde niye kalıyorsunuz, siz kendinizi harap ediyorsunuz? Pause. Pause tuşuna basın arkadaşlar. Kaçın gidin başka bir yere. Vallahi bakın yani ne, ne uğraşacaksınız? Ah, sizden önemli mi? Sizden önemli mi? Hayır. Seçim. Siz yoksanız hiçbir şey yok. Kaç kere söyleyeceğim daha bunu? Seçim. Yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız demiş. Sevdiğiniz kişiden mesaj. Demek ki arkadaşlar bir çatışma yaşanmış. Böyle bir dominasyon durumları olmuş karşılıklı. O ben daha üstünüm, otorite savaşları. Sonra da arkadaşlar bir ayrılık yaşanmış gibi görünüyor. Sevdiğiniz kişi size mesaj yolladı. Yollarımız ayrılsa da nihayetinde kavuşacağız. Asla sizden vazgeçmiş değil bu arada. Evet yani burada aslında şunu şuradan şunu anlıyorum. Bu çatışmadan bunu şunu anlıyorum ki arkadaşlar. Belki evi terk edip gitmiştir, evlisinizdir bu kişiyle. Yani örnek veriyorum. Şimdi burada sizin benzer karakterde olduğunuz fikrine varıyorum arkadaşlar.
Çünkü biliyorum ki Aslan Burcu da kontrol etmeyi ve yönetmeyi sever. Zaten lider burçtur. E bu kişi de demek ki sizin şeyde, burçlarda ateş grubundan olabilir. Ya da asi olabilir, hava grubu da olabilir. Böyle ateş hava kombinasyonu da olabilir bu kişinin. Ya da bu tarz elementleri fazla olabilir arkadaşlar. Bu, bu yüzden de çatışma yaşamanız normal aslında. Ne bileyim toprakta olabilir dedi, astığım astık, kestiğim kestik gibi örneğin. Ya da e, çaldığım düdük e, misali arkadaşlar, o da inatçıdır yani. İnatçı keçidir. Bu da bir gerçek. Ama yani burada şimdi de hani <laughs> home diyor arkadaşlar. Ev, eve dönüş. E, evinize dönün arkadaşlar. Orası sizin eviniz. Sanki gittiniz evden. Bir yerlere gittiniz. Az önce gidin dedim ama <laughs> şimdi de eve dönün diyorum. Yani finalde evinize dönün. Onu söyleyeyim yani. Bakın ev sizin ait olduğunuz yer. Tepesinde güneş var, ay var. İyi kötü her türlü şeyi burada yaşadınız. Burası sizin için önemli arkadaşlar. Ait olduğunuz yeri kolay kolay kimseye bırakmayın. Tabii bunda da savaş çıkartın demiyorum yani. Orası benim evim. Hayır benim evim diye şeyler çıkabilir çünkü sizin ilişkinizde öyle bir şeyler hissettim. Kutsal ruh rehberiniz olsun. Hayvanınız şahin ruhu çıktı arkadaşlar. Şahin gerçekten çok güzel haberci bir kuştur. Kutsal ruh rehberiniz olsun diyor arkadaşlar. Evet. Demek ki arkadaşlar birazcık içinize dönüp şöyle bir atalarımız ne demiş? Ondan sonra mistik bilgiler bize ne sen ne tarz mesajlar veriyor? Bu videoda bana gelmesi gereken, bana ulaşması gereken, benim ciddiye almam gereken mesajlar ne diye örneğin en basitinden düşünebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Bakalım benim kartlarım ne diyor? <laughs> Bakın arkadaşlar, kayboldun kendini ara ve bul diyor. Evet, bu çatışma ortamında kaybolmuş olabilirsiniz ki şu, şu görseli birazcık yakından göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın, bakın, bakın nasıl çabalıyor bakın. Dalgalı, fırtınalı bir denizde şu böyle bir yer var. Nerede olduğu belli değil. Böyle bir adaya yanaşmaya çalışıyor sanki. Hani böyle ya da kayalıklara çarpmamak için uğraşıyor. Evet arkadaşlar, ben ne demişim? Kayboldun kendini ara ve bul. Kayboldun kendini ara ve bul. Peki Şahin ruhu ne dedi size? Kutsal ruh rehberiniz olsun dedi. Demek ki arkadaşlar birazcık içe dönüp kendinizi dinleme vakti gelmiş demektir. Kendi uyanışınızı yaşama vakti. Bakalım kalan tavsiyelerimiz ne diyor size? Benim ışık kartlarımdan size mesaj. Protection, koruma. Gücünü geri çağır.
Seni bağlayan e, kordonları kes. Ruhunu yenile diyor. Ruhunu yükselt diyor. Evet arkadaşlar, demek ki neymiş? Sizi bağlayan, elinizi kolunuzu tutan, sizi domine etmeye çalışan, baskılayan, otoritesini sergilemeye çalışan kişilere karşı gücünüzü geri çağırın. Çünkü sizin gücünüzü tüketiyorlar belli ki. Evet, benim çok sevdiğim bu tatlı melek kartlarından bakalım size ne geldi? Mesaj olarak hava ikilisi. Buna bakmayalım. Neyse, mesajı okuyalım. Bir karar verememe. Ben taktım mikrofonu, evet. Bir karar verememe ya da vermeye isteksiz olma. Çıkmaz. Problem yokmuş gibi davranma. Evet arkadaşlar, zaten burada zorla yürütülmeye çalışan, hani böyle bakın gemiyi nasıl yürütmeye çalışıyor. Yani şu görsel. Şu görsel o kadar güzel anlatıyor ki arkadaşlar. Bakın melek kartları ne dedi? Problem yokmuş gibi davranma. Çıkmazdasın. Ben ne dedim? Kayboldun, kendini ara ve bul dedim. Evet aslanlar, kaybolmuş hissediyorsunuz. Görmezden gelmeye çalışıyorsunuz fakat görmezden gelmeyin. Karar, bakın bir karar verme ya da vermeye isteksiz olma. Belki bu bir boşanma kararı olabilir diye çıktı ağzımdan. Aşk da olmayabilir. Belki size mobbing yapılan bir iş yerinden ayrılma hususunda derin düşünceler içerisindesiniz. Ayrılın gitsin. Sizden önemli mi? Hayır. Bakın burada da diyor ki karar verme ya da verememe. Tabii ki de anlıyorum. Birçok koşul var. Örneğin evliyseniz çocuklarınız olabilir ya da ne bileyim bekarsanız evlilik arifesinde olabilirsiniz. Ailelerin haberi olabilir. Ne bileyim bunlar da e, işte de işte bir takım e, yüksek bir gelir elde ediyorsunuzdur. Geçiminizi sağlıyordur. Ekonomik koşullar malum. O yüzden bırakmak istemiyorsunuzdur. Fakat hiç şöyle düşünüyor musunuz? Ben her türlü koşulda ayakta kalabilecek kapasiteye sahibim diye kendinize olumlama yapabiliyor musunuz? Geçici bir süre birçok iş yapabilirsiniz. Geçici bir süre bir takım zorluklar yaşayabilirsiniz. Yani insan zaten yaratılış itibariyle hayatta kalmaya meyilli. Mutlaka alternatif yollar düşünüyor. Zorluklar sizin yaratıcılığınızı da zenginleştirecektir. Fakat illa ben zorluk yaşayın demiyorum. En doğru kararı sizin vereceğinize ben eminim. Fakat şu anda biraz kaybolmuş gibisiniz. Kendini ara ve bul diyorum size. Melek kartımız ne diyor arkadaşlar? Bir karar verememe, vermeye isteksiz olma, çıkmaz, problem yokmuş gibi davranma. Çatışma içerisindesiniz. Gücünüzü geri çağırın arkadaşlar.
Bakın arkadaşlar, yani bu da çok güzel bir mesaj. Diyor ki sonuca odaklanacağına en iyiye odaklan diyor. Herkes için en iyi, en iyiye odaklan diyor arkadaşlar. Evet, tabii ki kararı verirken burada e, sadece kendi sonucunuzu değil, etrafınızdaki insanlara yaşatacağınız sonuçları da düşünmeniz gerekiyor. Ya da e, genel olarak en iyi şekilde nasıl bir karar verebilirim açısından düşünmeniz gerekiyor arkadaşlar yani. E, çünkü sizin bir dünyanız var. O dünya şu sizsiniz arkadaşlar, şunlar etrafınızdaki insanlar, e, bu insanların da zarar görmemesi ya da zorluğa düşmemesi için en doğru kararı vermeniz gerektiğini vurguluyor arkadaşlar. Botanik e, Inspiration kartlarına bakıyoruz. Botanik Inspiration kartları. Gençlik dolu aşk. Eğer sen bir çiçek olsaydın ve seni düşünmem gerekti, gerekir, gerekseydi sonsuza kadar bahçemde dolaşmak durumunda kalırdım diyor arkadaşlar. Rumi kartlarımız ne diyor? Bir de ona bakalım. Kendi ben, benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap. Evet arkadaşlar, burada da zaten spiritüel bir takım durumlar içerisinde olmanız gerektiğine dair vurgular yapılmıştı. Şurada Şahin ruhu demişti ki kutsal ruh rehberiniz olsun. Rumi de diyor ki <clears throat> kendi benliğinden Allah'ın benliğine yolculuk yap diyor arkadaşlar ki burada da şamanik şifa kartlarında da arkadaşlar ev demişti. Buradaki ev sizin herhangi bir eviniz değil aslında. Sizin içsel eviniz. Kendi benliğinize dönün arkadaşlar. Aynı şekilde ışık kartımız size ne demişti? Tekrardan bir hatırlayalım. Gücünü geri çağır. Benliğine dön ve gücünü geri çağır Aslan Burcu. Bu takım çatışmaların elinde oyuncak olma. Evet arkadaşlar, yıldız tozuna bakıyoruz. Bekleyin. Henüz zamanı değil, süreç devam ediyor. Evet arkadaşlar, yani bir takım kararlar almak için de acele etmeyin. Dedim ya, bu ailenizin, kendinizi en iyi kararına, en iyinin hayrına şekilde alın. O yüzden e, gerektiği kadar bekleyin. Bu beklediğiniz süreçte de kendi iç benliğinize dönüp kendinizi bir upgrade edebilirsiniz. Günlük melek kartlarımız bakalım size ne diyor arkadaşlar. Mutluluk. Evet, yani bu da ihtiyacınız olan şey gerçekten. Mutluluk en yüksek enerjiye sahiptir. O her şeyin mümkün olduğunu söyleyen sihirli histir. Mutluluk her an içindeki armağanların değerini bilmekten kaynaklanır. Mutluluk şimdiki ve gelecekteki anların mümkün olan en yüksek seviyelerinde çekmene ve yaratmana olanak verir.
Demek ki arkadaşlar bu duygu da sizinle beraber olmalı. Bunun için çabalamalısınız. Çabalarsak gelir mi? Bence uğraşırsanız, iyi düşünürseniz gelebilir. Evet. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Tabii gönlünüzden geçiyorsa arkadaşlar. Desteğiniz için de teşekkür ederim. Hoşça kalın.